İyi günler, iyi cumalar.
Teşekkürler size, iyi cumalar.
Sormayacağım başka bir soru. Yalnız sana bir fan page yapmayı planlıyorum ben. Fan page'in ismi şu olacak. Ne olacak bu mucidin hali? Bununla ilgili samimi duygularını seni seven 1,5 milyon takipçimle paylaşmak ister misin? Şu anda bizi de, sen konuşma, ben kendi kendime konuşayım istersen, cevap da vereyim. Şu anda bizi 120 milyon kişi izliyor. Türklerin dünyada 120 milyon Türk var. 80 milyon Türkiye'de, 40 milyon dışarıda. Evet. Ne olacak bu mucidin hali?
Valla bu mucit evlenemezse, bir arkadaş bulamazsa hiçbir şey olmayacak. Böyle gezecek ortalıkta. Biri alakası yok.
Bekarlık sultanlık diyorlar.
Yalnızlık kadar büyük bir dert yok hayatta.
Sigara ne zaman bırakmayı planlıyorsun?
Kız arkadaşım olduğu gün.
Sen de biliyorsun hiçbir zaman kız arkadaşı olamayacak, onun için mi?
Yo, istediğim an olur da benim düşündüğüm kriterde bir kız arkadaş.
Senin kriterin nedir?
Ciddi, samimi, duygusal bir ilişki.
Sen kaç yaşındasın?
48.
Ama daha fazla görünüyorsun.
Sanmıyorum.
60 üzeri görünüyorsun.
Sanmıyorum.
Niye abi? Ben bakıyorum sana, sen şurada yolda, ben hiç seni tanımasam yolda...
Ha siz benden en az 5 yaş küçüksünüz. Siz de beni yan yana görenler beni daha genç zannediyorlar.
Bu züğürt avuntusu olabilir mi?
Sanmıyorum çünkü genelde bu böyle.
Ya şimdi genel olarak şöyle bir mevzu var. İnsanlar olduğu yaştan 10 yaş herkes birbirini yiyor böyle. Ya adam 50 yaşında resmen gösteriyor, hatta 60 yaşında gösteriyor. Vay 40 yaşında diyor, çok mutlu oluyor. Sence bu kral çıplak denilemiyor mu burada?
Ama belki de doğrusunuz, size hak veririm ama şu var.
Ne var?
Ben fiziksel yaşımın hesabını yapmıyorum. Duygusal yaşımın hesabını yapıyorum.
Evet.
Ben çocuk ruhluyum. Kendimi de 25 yaşında hissediyorum. Ben hissettiğim yaşta olduğuma inanıyorum. Ama fiziksel yaşımı da saklamıyorum. Her yerde belli. 48 yaşına bugün girdim.
Evet.
Bugün benim doğum günüm.
Hiç o evde oturup tek başına böyle oturup koltuğa yaslanıp çayını alıp böyle ne olacak benim bu halim dediğin oldu mu hiç?
Onu demedim de yaşamanın mantığı ne dedim bu yalnızlıkta. Onu çok düşündüm.
Evet. Bu çözüm bulamadın.
Bulamadım çözümünü. Yok.
Bir kere daha soracağım. Ne olacak senin bu halin? Akrep burcusun herhalde.
Evet.
Ne olacak senin bu halin?
Biri çıkacak karşıma.
Evet.
Dost elleriyle bana uzanacak.
Evet.
Ben de o sıcaklığı hissedeceğim ve çok mutlu olacağım.
Evet.
Sadece ben değil. Benden
Zaten bunu böyle düşünmesen herhalde hayat evet yaşanmaz değil mi?
yaşayamam. Evet, yaşamaz. Bir umut.
Evet. Başka dişlerin ne olacak senin? Bu diş sorunun ne olacak?
O bayağı büyük bir problem.
Eskiden Neşe'nin kepek sorunu vardı. Şimdi Mucid'in diş sorunu var.
Kepek sorunun çözümü zor.
Evet.
Dişin çözümü kolay.
Evet.
Geçenlerde bir arkadaş implant yaptırdı. Onun gibi 4 tane implant yaptırınca benim problemim kalmayacak.
4 mü 24 mü?
Hayır, 4 tane.
Oğlum sende ağızda diş kalmadı ki.
2 yukarı, 2 aşağı. Ortadaki dişleri risk atmayacaksınız.
<laughs>
Ben ekonomik düşünüyorum.
Evet.
4 en fazla 6 implantta benim sıkıntım bitiyor ama bu ortalama 10 bin lira demektir. İyi bir sponsor gerekli.
Para? Evet.
Ha?
Arabayı ne yaptın arabayı?
Araba duruyor. Onu satışa çıkardık.
Evet.
Fiyatını da yarıya düşürdüm. 15 ve 7,5 liraya sattım. Bakalım.
Tuğçe ne olacak?
O küçük hanım hakkında çok fazla bir bilgim yok. Tanımak istediğim bir insandı ama
Mersin'deki arkadaşına ne olacak?
o da çok şık bir insan ama sessiz kaldı. Bugün doğum günüm biliyor. Aramazsa ben de herhalde onu bir daha arayamam.
Aramazsa bir daha aramazsın artık.
Arayamam. Yani bunun bir mantığı olmaz.
Bitti mi? Senin aşkların kaç dakika sürüyor? Kelebeğin ömrü gibi bir şey oldu.
Bir kere aşık oldum.
Ha.
2,5 yıl sürdü.
Evet.
Hoşça kal bile demeden gitti. Onun dışında bir aşk yaşamadım.
Akrep burcu muydu?
Hayır, maalesef o kova burcuydu.
Kova mı? Kovalar tehlikeli mi senin için?
Oldukça.
Şey soracağım. Mersin'e yolculuk başlayacak mı?
Mersin'e atama yaptırmayı düşünüyorum.
Evet.
Ama bu iş akdimi değiştirmek anlamında.
Evet.
Ama hayatımı ne kadar değiştirir Mersin onu bilmiyorum.
Şimdi şurada seni izleyen hayalindeki bir kız olsa ne demek istersin?
Merhaba. Güzel bir kelime. Böyle başlardı her şey.
<laughs>
O da diyormuş yürü lan anca gidersin.
Senden aslında <laughs> biz senden böyle bir program yapsak.
Valla bence acayip tutar o program. Televizyonda yapmamız lazım.
Evet.
Ama bu program yaparken yanımıza birkaç tane bayan olsa onunla da akrostiş şiirler yapsak daha da ilginç bir semptom yakalarız diye düşünüyorum.
Evet.
Ama bunun için önce iyi bir programcı ve reyting kaygısı olmayan birini bulmak gerekiyor.
O benim işte. Prof DR. Prof DR sorar sorgular arası.
Hadi o zaman başlayalım, buyurun.
Yalnız benim küçük bir eksiğim var. Ekibim yok benim.
Ekipten kastın ne? Kameraman mı?
Kameraman ondan sonra.
Var, o kolay.
Evet sen mi?
Meslek okulunda öğrenciler var, onları temin ederiz.
Evet.
Kurgu sistemi de var elimizde, oradan da sıkıntımız yok.
Evet.
Temin ederiz.
Evet.
Çok iyi bir kamera kullanıcısı olduğunuzu biliyorum. Siz de bu konuda gerekli bilgileri verebilirsiniz insanlara.
Evet.
Bir sorun kalmaz.
Evet.
Öncelikle bu programın yayınlanacağı, uygulanacağı kanalı bulmak gerekiyor.
Kanal. Muğla TV'yi yapalım. Muğla Yerel TV'yi.
Olabilir. Ve Muğla'da duygusal adam yok.
Evet. O da var. Öyle Muğla'yı genellemeyelim bir kere. Muğla şirin, güzel.
Yörük kökenli bir yer. Aslında olması gereken duyguları maalesef ben henüz hissedemedim.
Evet. O zaman ne diyelim? İyi bir hafta sonu dileyelim bizi izleyen senin 1,5 milyon fanına.
Herkese dileyelim. Kim olduğu önemli değil.
Herkese evet.
Bütün ülkemiz insanlarına dostça, yürekli, anlamlı, şık günler ve iyi hafta sonları dileyelim.
Evet. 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 Kısmetini aramaya devam edecek misin sen?
Kesinlikle.
Muğla yani şehri önemli mi? Nereli oldu?
Hayır, hiç önemli değil. Yurt dışından da olabilir.
Evet. Alucra'da olabilir mi?
O neresi?
<laughs>
Adını bilmediğim yerlerle ilgilenmiyorum.
Evet.
Zaten İtalya'dan şık bir dostum var. İyi bir arkadaşım var.
Hiç görüşüyor musunuz onunla?
Devamlı.
Evet, İtalyan.
Evet.
İtalyan mı kendisi?
Annesi Türk, annesi İtalyan, babası Türk.
Oo, iyi bir karışım.
Çok şık bir bayan.
Sicilyalı mı?
Hayır, Türk. Kendini Türk hissediyor.
Evet.
Müslüman olmak istiyor.
Evet.
İstiyor.
Yapsaydın onu Müslüman. Beraber olsanız Müslüman olurdu.
Onun 3 yıl daha orada kalma durumu var. O yüzden problem var.
Evet.
Gelseydi olurdu.
Evet. Neyse Mucit Bey. Size iyi şanslar.
Teşekkür ederim, saygılar.
İyi bakın kendinize. Muğla'dan sevgiler, saygılar diyelim. Muğla Kötekli.
Teşekkürler.
Makaradayız.